Evet arkadaşlar, bugün Yasin arkadaşıma troll çekiyoruz. Among Us trollü arkadaşlar, çok iyi bir troll olacak. Hadi başlayalım. Evet Yasin arkadaşım. Hoş geldin. Gel şöyle karşıma. Ee, şöyle yapalım.
Sonra ben geleceğim.
Hayır sen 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 de oynamıyor musun?
Hay. Hadi gel Yasin arkadaşım. Şimdi seninle birlikte Şimdi seninle birlikte Among Us oynayacağız, tamam mı?
Aa, aa telefon arıyor. Bedava.
Hadi şimdi katil kim bilmiyoruz, tamam mı? Şöyle bir araştıralım. Hadi sen görevlerini yap.
Ne?
Evet arkadaşlar.
Ay, telefon çalmadı ki.
Yasin'i Yasin'i
Hayır, yalan
Hayır.
trolleyeceğiz.
söylüyorlar. Bu yalancılara inanmayın.
Evet.
Açıyorum zaten.
Evet arkadaşlar, böyle gerçek hayat. Evet.
Telefonu aramadı ki hiç kimse. Bunlar yalancı.
Evet arkadaşlar şöyle. Evet Yasin'cim, ben de görevleri yapıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi.
Kameralara bak.
Arkadaşlar. Evet Yasin.
Evet o aradı.
Abi ben seni görmüyorum ki. Kameralara bak.
Ben bir kameralara bakayım.
Ben de.
Yasin.
Sonra bana soracaksın sonra.
Arkadaşlar Yasin ne yapıyor?
Hayır kanka.
Arkadaşlar şöyle Yasin ne yapıyor ona bakalım. Yasin ne yapıyor? <laughs> Yasin artık şeyle oynuyor. Tamam. Arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, Yasin'i çok pis trolleyeceğim. Yasin önüne bakar mısın? <laughs>
Evet.
Arkadaşlar Yasin öldü ve ona çok güzel bir troll oldu. Arkadaşlar oyunu kazanan da ben oldum. Arkadaşlar oyunumuz daha bitmedi. Yeniden başlatıyoruz oyunumuzu.
Ya çıksana.
Yasin kalk. Evet Yasin'cim hoş geldin. Şimdi
Kanka nasıl katildin ya?
Yasin, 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 burada kaçıyoruz.
e, Yasin arkadaşımla Among Us oynuyoruz arkadaşlar. Hadi gel Yasin.
İşte diyor burada kaçıyoruz.
Kanka oyunda mikrofon da var ha, mikrofon.
Evet. Evet.
Kanka nasıl kazandılar?
Evet. Bilmiyorum nasıl kazandım.
Evet, sen nerede?
O neydi lan? Arkana bak dedim bir bıçakladın Allah.
Seni bilmiyorum.
Ka ka kameraya gözükmeyin ha.
Bunun içinde.
Yani gözük arkadaşım da buraya gel.
Ama alma. Bakayım bir. Bakayım elim tutayım mı?
Hadi sen birazcık dolaş oraya.
Yaşamıyor Evet.
Arkadaşlar ben de kameraya bakacağım arkadaşlar.
Ne yapıyorsun? Oynuyor mu? Evet, oynuyorum. Ben sana tane
Kameralara bakayım. Arkadaşlar.
Kilitli ya.
Yasin şöyle önüme geçer misin? Gel bakalım. Arkadaşlar. Şöyle arka.
Kanka benim görevim çıkmış.
Anne, benim pijamamın üstüne kilidi var.
Yasin gel gel iki dakika. Şöyle arkadaşlarımızın yanına geç.
Tamam.
Arkadaşlar Yasin'i çok pis trolledik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar troll üçteyiz arkadaşlar. Evet kalk Yasin.
Kan kanka senin ben şansına tüküreyim.
Arkadaşlar şansın çok büyük. Hadi birazcık görevler yapalım. Görünme kafanı. Gel şimdi önüme. Gel şimdi.
Ya ne yapıyorsun?
Arkadaşlar üçüncü trollümüz. Puh.
Kanka beni çağırma artık, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beni seviyorsanız buradan buradan abone buradan şuradan abone olun, buradan beğenin. Arkadaşlar bu videoların gelmesi için beni beğenin, abone olun. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Yasin arkadaşımla birlikte video çektik arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Kanka neden?
Birazcık kel olduğu için şey, kel olana benziyor da.
Aa.
Hadi görüşürüz.